Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fashion Star oynamış mıydık bu arada? Evet, oynamıştık arkadaşlar ve parama bakın. Fakirim şu an. Ha, bayağı fakirim. <laughs> Öğretmenim diyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, hep öğretmen dediğim için okulda. Neyse, bugün sizlerle birlikte insanlarla pet takası yapacağım. Umarım güzel pet takası olur. Vay ya. Ama bu da kötü ya. Arkadaşlar petlerim 6 tane. Biraz fakirim demiştim zaten. Arkadaşlar neden hep reklam çıkıyor? Aa, başlayacağım reklamınıza da. Yapmayacağım. Kreatör değilim ya o yüzden. Ne demek? Hayır. Bu takas mı yapıyor yoksa? Ya bu da çok kötü ya. Doğru düzgün. Aa, bunun huysuz ayıcığı var. Ama vermez ya. Vermez. Değmez. Arkadaşlar bu arada ona bunu vereceğim. Umarım değerli bir pettir. Bakın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Değerli mi değersiz mi? Ya ben ona göre bakarım. Arkadaşlar bu arada beni arkadaşlar ekleyin. Bir kişiye bunu verebilirim. Yani bir kişiye ama çok falan yok. Bir kişiye verebilirim. Bilinebilir. Haribo. Aa, kabul etmedi. Sen versene kız. Kız gel buraya. Gel buraya. Ha. Sana bunu versem ne verirsin? Olur. Ama kesin kabul etmeyecek ya. Bu da olur. Bu bulunmuyor bu arada. Olur olur. Kabul et sen. Kabul et, kabul et. Ay abartma. Abart. Yani abartma. Ya bu 5 seviye değil. Niye geldik o zaman kardeşim? Gel buraya. Senin neyin var? <laughs> Senin neyin var? Ay, bu da kabul etmiyor ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Herkesi öptüm. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yazın sizlerle arkadaş olup pet takası bunu verebilirim arkadaşlar, yazın. Bay bay.